Fizik tedavi görmesi lazım. Ee, işte,
Bodrum'da geçirdiği rahatsızlık sonucu emboli, beyni besleyen damarların tıkanması veya kanaması sonrası pıhtı oluşumu teşhisi konulan ve sol tarafı felç olan emekli öğretmen hastalığını yenmeye çalışıyor.
Onunla irtibat kursunlar. Sayın Kaymakam da burada çünkü onun da
Bodrum'da uzun yıllar okul müdürlüğü ve öğretmenlik yapmış olan elli dokuz yaşındaki Muammer Kaptı, geçtiğimiz Mayıs ayında rahatsızlandı. Hastaneye kaldırılan Kaptı'ya doktorlar tarafından şeker hastalığının tetiklediği felç teşhisi konuldu. Yaklaşık yüz yirmi gün hastanede tedavi gören Kaptı, tedavisinin ardından sol bacağını hareket ettirmeye başladı.
hayat hepimizin başına geliyor Yunus Beyciğim. Yarın ne, neyle karşılaşacağımız belli değil.
Bu arada
Tamam.
Sol kolunu da kullanabilmek için fizik tedavi gören Kaptı, kendince yaptığı fizik çalışmalarının ardından bacağını kullanabilir duruma geldi. Sol kolunu kullanamayan ancak tedaviyle düzelebilecek durumda olan emekli öğretmeni Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan'la Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Konacık beldesindeki evinde ziyaret ettiler.
Emir verecek onu ki bu yöntemle yani.
O zaman bizim <coughs> bizim halkla ilişkiler şey yapsın.
Önce beyne bunu öğretiyorlar.
Yaklaşık otuz yıl öğretmenlik yaptığını ve geçirdiği rahatsızlık sonucu felç olduğunu anlatan Muammer Kaptı, kendisini ziyaret eden yetkililere teşekkür etti. Mayıs ayında böyle bir rahatsızlığa yakalandığını anlatan Kaptı şöyle konuştu.
on yıldır Konacık'tayım işte. Bu Mayıs ayında böyle bir rahatsızlık geçirdim. İşte tedavi gördüm. Ayağım biraz düzeldi ama kolumda hiçbir gelişme olmadı yani şu ana kadar yapılan tedavilerde. Zaten bir yıl sürebiliyormuş kol tedavisi. Evde kendim şu anda bazı egzersizler yapmaya çalışıyorum ya.
Bugün size yapılan bu ziyaretle mutlu oldunuz sanırım. Ne söyleyeceksiniz?
Oh, hem de çok mutlu oldum. Sağ olsun belediye başkanımız her fırsatta bu ziyaretleri gerçekleştiriyor. Sadece ben için değil, ihtiyacı olan herkes için. Sayın Kaymakamımız da böyle bir jest yaptı bize. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Hocam öğrenciler falan arıyorlar mı? Nasıl? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Öğrencilerden biri burada galiba Ali.
Burada mı?
Burada senin eşin öğrenci mi?
Evet.
Arkada gelen arkadaşlarımız var tabii. E biraz da şunu, ben şunu şöyle de düşünüyorum. Herkesin kendine göre sıkıntıları var, işi gücü var. Sağ olsun bayramlarda gelenler var, telefon eden var. Milas'ta ziyaretimize hastaneye gelenler çok oldu.
Yani o yönden pek şeyimiz yok, sıkıntımız yok.
Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödek Merdan ise öğretmenin iyileşmesi için ne gerekiyorsa yapılacağını ifade ederek şunları söyledi.
Buraya tabii uzun yıllar hizmet vermiş, emekli olmuş. Eşi de aynı şekilde. E, hoca hanım da burada hizmet etmiş lisede ve emekli olmuş. Şimdi tabii böyle bir rahatsızlık geçirmişler. Şekere bağlı bir e, felç e, hastalığı geçirmişler. Biz bunun üzerine e, neler yapabiliriz? Hocama tedavi yönünden nasıl yardımcı olabiliriz diye e, görüşmeye geldik. E, anladığımız kadarıyla fizik tedavi e, ihtiyacı var hocamızın. Şimdi bu konuda gerek özel hastanelerimizin, gerek devlet hastanelerimizin ya da üniversite hastanelerimizin e, imkanlarından istifade edeceğiz. İnşallah hocamızı tedavi ettireceğiz. E, ve eski sağlığına inşallah kavuşacak diye umuyoruz. Bu konuda bizim üzerimize düşen ne varsa onları yapmaya geldik. Hocamızın hatırını sormaya geldik. E, ben bu vesileyle basına da çok teşekkür ediyorum. Çünkü birçok konuyu e, basın vasıtasıyla biz öğreniyoruz. Bu konuda da olduğu gibi. E, onun için çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah neticemiz iyi olur.
Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun ise belediye olarak Kaptı'ya gerekli desteği verdiklerini ifade ederek Kaptı'nın tedavisi için bazı hastanelerle görüştüklerini ve en kısa sürede yeniden eski sağlığına kavuşması için mücadele edeceklerini söyledi.
Belediyemizin halkla ilişkiler bölümünde çalışan arkadaşlarımız kendisini o kahvaltıya getirmişlerdi. Orada sohbet ettik. Tabii zor bir süreç. Şekere bağlı felç hastalığı geçiriyor. Biz belediye olarak elimizden geleni yapacağız. Biraz önce Sayın Kaymakam'ın da bilgileri doğrultusunda İnşallah Üniversite Hospital Hastanemizde görüştük. Oradan da e, destek sözü aldık. İnşallah bundan sonra belediyemizin elemanları vasıtasıyla oraya getirip götürülmek suretiyle tedavisini devam ettireceğiz. Bir an önce şimdi biz karşıda çocuk parkı da yapıyoruz. Ee, Muammer Hocam'la tabii bir komşuluk ilişkimiz de var. Çocuk parkına <laughs> beraber gitmek ümidiyle inşallah sağlığına kavuşur. Biz e, Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun hep kendileri belediyelerimizin, belediye başkanlarımızın ve vatandaşlarımızın her probleminde yanlarında olmaya çalışıyorlar. Biz de Konacık Belediyesi olarak her zaman mülki amirimizin, kaymakamımızın yanındayız. Bu tür e, yardımlaşma konularında, diğer çalışmalarda inşallah e, kamuda el birliği içerisinde, fikir birliği içerisinde vatandaşlarımıza yardımcı olmaya devam edeceğiz.